yüz lira on iki yılda nasıl eriyip de paramız kıymet kaybetmiş, bunun tespitini yapalım. Bakın yüz lirayla iki bin dokuz yılında alınanla iki bin yirmi bir yılında alınan yumurta Ocak iki bin dokuzda dört yüz kırk adet alınıyormuş. Ekim iki bin yirmide doksan yedi. Ne kadar kaybetmişiz? üç yüz kırk üç yumurta alamıyoruz. Net bu. Hesap bu kardeşim. Geç onu. Bak başka bir şey daha okuyacağım. Daha çarpıcı bir örnek. Domates kilogramda Ocak iki bin dokuzda yüz Türk lirasıyla yüz on dört kilo alabiliyormuşsunuz. Şu anda yirmi bir kilo alıyorsunuz. doksan üç kilo bu ülkenin vatandaşı şu anda yüz lirayla domates alamıyor. Aradaki zaman farkı ne? iki bin dokuz iki bin yirmi bir. Happy top on iki yıl. Liranın oradaki kendi paralarının bu derece değer kaybı yok. Bunu siz sadece pandemiyle, bunu siz sadece efendim işte dünyada da enflasyon var diyerek açıklayamazsınız. Çünkü insanlar diyor ki tamam o da olsun ama sen bana daha fazla zam yap. Benim asgari ücretimi iki bin sekiz yüz yirmi beş lira yapma. Onu yapmak suretiyle bana geçim yolunu açamazsın. Ben sorunlarımı çözemem. Ben size başka bir örnek vereyim, bitireceğim. Ya şey patates atlayarak gidiyorum. yüz bir kilo yüz lirayla Ocak iki bin dokuz tarihinde bu ülkenin Ahmet Efendisi, Mehmet Efendisi, Ayşe Hanım'ı patates alabiliyor. Şu anda otuz üç kilo alabiliyor. altmış sekiz kilo patates alma hakkını, gücünü kaybetmiş. Başka bir örnek. Ayçiçek yağı litrede yirmi iki litre Ocak iki bin dokuz tarihinde alabiliyor. Şimdi Ekim Ekim iki bin yirmi bir tarihinde beş litre alabiliyor. on yedi kilo siz elinizdeki yüz Türk lirasıyla alım gücünü kaybedip fakirleşmişsiniz. Nereye geliyorum size? Bakın bunları tabii söylemek lazım. Dost acı söyler değil. Bunları zaten söylemek suretiyle biz çözüm yollarımızı, derdin ne olduğunu görüp, ben biraz önce dedim yine dikkate alınmadı. Şu anda eğer bir seçim havasına gireceksek, seçim yapmaz. Şu anda hükümet seçime gidemez. Mümkün değil. Unutun. Bu ülkenin seçim satımı eline girişi eğer muhalefet akıllı hareket edip erkene çektiremezse, ben size Kasım iki bin yirmi ikiden önce seçimi mümkün görmüyorum. Bu çünkü düzeltmesi lazım. Başka türlü yok, yol yok, alternatif yok. Hiç. Ufak tefek hediyeler dağıtmakla olmaz. Bunu yapamazsın. üç bin altı yüz ek gösterge, E Y T'liler, bunlar tek başına kurtarıcı olmaz.